Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ne oldu bize, konuşamıyoruz. Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Derya gibi başlamak istedim bugün videoya. Arkadaşlar bugün 2 değil, 3 değil, 5 değil, tam 6 çocukla pikniğe gidiyoruz.
Hayır. 6 6 mı?
7 çocukla pikniğe gidiyorum.
7.
Bana bol şans dileyin. İlk ikisi burada. Üçüncüyü alıyorum. Sonra dördüncüyü alacağım. Sonra kalanlarla piknik alanında buluşacağız.
Beşinci.
Siz hemen sorumu soruyorum.
Alpan ve Toprak.
Piknik yaptınız mı daha önce? Piknik yapmayı seviyor musunuz? Yorumlara yazın. Peki Rüyacığım. Piknik için neler aldık yanımıza? Söyle bakalım.
Evet, ben
Top, ip.
top ip almadık.
<laughs> Arkada büyük bir savaş var. Bir şey söyleyeceğim. Rüzgar sen söyleyeceğini söyle. Sen böyle gel birazcık. Bak görünüyorsun o zaman kamerada. Kızı burada yatırdım. Rüya görünmüyor.
<laughs>
Neyse. Hadi bakalım Toprak da gelsin. Ve geliyor. Toprak geliyor. Geliyor, geliyor.
Nereden?
Anlat hele, anlat neler aldın yanına.
Top aldım.
Evet.
Zaten arabada top var lan.
Islak mendil,
Evet, ıslak mendil, yedek kıyafet.
Yedek kıyafet, basketbol topu.
Evet. <laughs> Evet, başka? Bir şey söyleyeceğim. Çok kalabalığız. Herkes emniyet kemerini taksın diyeceğim. 2 dakikanız var. Anlatın, toprağı alınca emniyet kemerlerinizi takacaksınız ona göre. Var mı başka aldığımız bir şey? Ben ne aldım arkadaşlar? Efsane milföyden börekler yaptım, çörekler yaptım, pastalar, kekler.
Ya abur cubur almadık ya.
Ben börek yaptım. Bu bilgiyi sana kim verdi? Cips aldım, meyve suyu aldım, çekirdek aldım, patlamış mısır aldım.
Çekirdek, çekirdeksiz yaşayamam.
Rüya tamam, Rüzgar tamam, Toprak tamam, Bilge tamam. Selen de burada, Alpan da burada, İpek de burada. Ve son olarak Aslan. Allah'ım ben bu kadar çocukla ne yapacağım piknikte? Çok kalabalığız. Eyvah, bittim ben. Arkadaşlar bana şans dileyin olur mu? Bir şey sorabilir miyim? Acıkmadınız mı acabalar? Hadi önce bir yemek yiyelim. Gelin bakalım. Poğaçalar, çeşit çeşit börekler, kekler, salatalar. Bayılacağınız şeyler var. Meyve suyu da aldım size. Bir şey soracağım.
8.
Arkasında ne var bir de biliyor musunuz?
Ne?
Dur, sakin ol, sakin ol da söyleyeyim. Söylüyorum.
Ne vardı?
Çekirdek, cips.
Koşun!
Yemeklere bu kadar sevinmeyip çekirdeğe bu kadar sevinmeleri sence de birazcık değişik değil mi ya? Yürü hadi anneciğim, yemek yiyelim. Gel aslanım, gel anneciğim. Neyin var senin? Gel hadi gidelim, yemek yiyeceğiz. Hadi bakalım yemek zamanı, yürüyün. Önce yemekleri hazırlayalım. Aslan koş. İpek hadi. Makarna salatası. Ay bu neli Tülay, neli yaptım bunu? Şu tatlı olan. Bu peynirli galiba. Bu mükemmel sağlıklı. Burası tavuklu, bol proteinli. Kek yumuşacık.
Allah'ım şunlara bakar mısınız? Ve de tabii ki de benim yaptığımı gösteriyorum. Masanın kralı geliyor. Geliyor. Milföy hamurundan mükemmel efsane. Aa, çayları döktüm. Keşke açmasaydım Rüya, değil mi <laughs> anneciğim? Sen açma anne dedim şu an içinden. Hadi tabağını al gel. Herkes tabağını alsın, dolduralım. Evet, bundan koydum. Evet. Evet. Rüzgara şundan koyalım. Buraya makarna salatası alabilir miyiz Tülay Hanım? Teşekkürler. Herkes şu an kendi seçeneklerini şey yapıyor. Buraya da makarna salatası lütfen. Bir şey soracağım bu arada. Rüzgar nerede ya? Bütün hazırlık dönemini yapıyoruz. Ortalıkla yok. Şimdi şuraya size bir masa ayarlayacağım, tamam mı? Kendi kendinize oturun. Sen bu tabağa koy, tamam mı? Sonra meyve suylarını al gel. Kızları da çağır. İki elini tut anneciğim, düşecek diye ben çok korkuyorum. Rüya'nın tabağı burada. Selin'in tabağı burada. Bilge tamam. Toprak geldi. Alpan da gelsin bunu.
Muhammed Alpan da geldi.
Muhammed Alpan da geldi.
Kesin bak.
Ve süt, meyve suları geldi. Arkadaşlar şimdi meyve sularını için, tamam mı? Ondan sonra ikinci etapta <gasps> Rüya'yı şundan koymayı unuttum. Neyse. Şimdi ben gideyim Rüzgar'ı çağırayım. Rüzgar'ın tabağını da getireyim. O zaman hepimize afiyet olsun. Hadi bakalım yiyin. Şimdi siz aldınız ya tabaklarınızı. Kaplarda bütün kalanlar var ya. Onların hepsini de ben yiyeceğim. Rüzgar ama sen niye gelmiyorsun? Anneciğim bak bir şey söyleyeceğim. Kek var, poğaça var, makarna salatası var, tavuklu salata var. Çeşit çeşit. Yemeyecek misin sen? Az sonra herkes oyun oynarken ama senin enerjin biter, ben sana söyleyeyim. Sıra geldi kendime tabak hazırlamaya. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben tek tabak hazırlamayacağım. Tuzları ayrı, tatları ayrı. Her zamanki gibi devasa bir tabak hazırlayacağım şimdi kendime. Rüzgar her yerin batmış, fark ettin mi?
Bir daha.
Ne yapıyorsun peki Rüzgar sen buraya? Çiçeği. Ha. Peki bir şey soracağım. İpek bana geldi dedi ki az önce Rüzgar benimle oynamıyor dedi. Çağırayım mı İpek'i? İpek de yapsın mı seninle beraber? Tamam, çağırıyorum o zaman. İpek! İpek! Rüzgar seni bekliyor. Beraber yapmıştık az önce, şimdi gelmedi diyor. Gel.
Ama yapıyor ama.
Söyledim onlara da böyle hareketler size yakışmaz dedim. Onlar da artık yıkmayacaklar. Hadi gel. Rüzgar'ın yanına otur. Güneşin altında hem D vitamini alın. Ben konuştum onlarla, tamam mı? Sen hiç merak etme. Arkadaşlar burada toprakla oynayan başka arkadaşlar var. Ama onlar az önce bir ayıp yaptılar. Rüzgar'la İpek'in yaptığı muhteşem evi. Önemli bir şey ama yıkmışlar. Tabii Rüzgar'la İpek bu duruma üzüldü. Ama onlarla konuştuk biz az önce. Dedik ki size yakışmaz böyle şeyler. Başkasının kulelerini, evlerini yıkmayalım arkadaşlar. Sahip çıkalım <laughs> evlerimize. Bakalım Rüya ve kızlar ne yapıyorlar? Kızlar bir şey söyleyeceğim. Ne yapıyorsunuz? Ya Allah aşkına.
Vallahi ne diyeyim size arkadaşlar. Yemekler yendi, peki bizim tabaklar niye gelmedi? Çöpe mi attınız? Bakın burada çöp var. Herkes gitsin. Tabağını, meyve suyunu yürüyün, çöplerimizi atalım. Haydi bakalım koşun. Aslanlar ve arkadaşlar siz de eğer piknik yapıyorsanız piknikte lütfen çöplerinizi çöp kutularına atın. Çevremizi temiz tutalım. Hepinizin bunu yaptığına adım kadar eminim, size güveniyorum.
Bir tane arkadaşımız vardı.
Hangi arkadaşınız vardı?
Bak şurada mor kıyafette.
Teşekkür ettiniz. Sıkıntı yok. Kızlar bir şey söyleyeceğim. Benim bir frisbee oynayasım var. Oynayalım mı?
Böyle bir dibinizde mi burada?
Evet. Toprak, senin frisbee'ni oynayabilir miyiz? Sen de bizimle oynamak ister misin? Sen de bizimle oynamak ister misin?
Şu anda değil ya.
Peki.
Ama
Toprak da topu ne kadar uzağa atabileceğine bakıyor şu anda. Oraya kadar attı. Fena değil bence. Aslan sen nereye gidiyorsun? Rüzgar yeni arkadaşlar edindi bu arada arkadaşlar. Rüzgar toprak kazıyor. Siz ne yapıyorsunuz ya Allah aşkına? Bir şey söyleyeceğim. Hadi karpuzlarınızı yiyin. Frisbee elimde bekliyorum sizi. Çabuk yiyin. Yürüyün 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 yürüyün. Açıl açıl. Rüzgar frisbee öyle atılmıyor. Ver bana. Bak şimdi ver frisbee'yi ben sana. Ya öyle değil ya. Ya değil ya. İpek şimdi sen şu ağacın önüne git. Rüzgar sen o ağacın önüne git, tamam mı? İpek önce sana atıyorum. Tamam mı? Sen de Rüzgar'a atacaksın. Geliyor. Geliyor. Fena değilim bence. Al onu. Şimdi sen Rüzgar'a atacaksın, tamam mı? İpek yerine geç. Hıp hızlı atman lazım. Böyle tut. Yapıştır. İşte be bu. Yaptın İpek, başardın. Ben de fena değilim bence. At anneciğim. Öyle değil ya. Karpuz atıyor gibi atabilirsin. Seninki olmadı. Karpuz gibi değil. Şöyle bana bak. Böyle tut. Yapıştır sonra şöyle. Tamam tamam aldım ben. Tamam.
oğlum.
Gel öğreteyim diyorum, dinlemiyorsun da. Ha, birisi çadır getirmiş. Ay, bu da çok mantıklıymış. Evet İpek sen de. Bana at İpek sen de. At bana. İpek öyle değil. Kimse neden atamadı bak. Şöyle tutacaksınız, tamam mı? Kolunuzu kendinize doğru çevireceksiniz. Göğsünüze değdirdikten sonra. Pişt. Çok güzel attım. Vallahi güzel attım. Futbol zamanı. Hadi geç bakalım, paslaşma yapacağız, tamam mı? Mahalle maçı mı yapalım? Hadi o zaman mahalle maçına kızları da çağır. Koş Rüzgar.
Ben de oynayacağım.
Kızlar ne yapıyorsunuz ya? Çektim. Hadi gelin mahalle maçı yapacağız. Biz seninle ayrı takımlardayız. Geç karşıma, aldım verdim yapıyoruz Rüzgar. Aldım.
Ben takım kaptanı olsam.
Allah. İyi misin?
Ben sana aldım. Ben de takım kaptanı olsam.
Tamam ben de sana dedim sen aldım.
Galatasaray güzel hızlı koşuyorsunuz arada.
Sizi aynı takıma koymayacağım. 3 takım yapacağım. Görürsünüz. Görürsünüz, sizi aynı takıma koymayacağım. Ben seni
Yendim.
Gazeteye ilan
İlan.
verdim.
Aldım.
Alamazsın. Veremezsin. Rüzgar beni yendi. İlk seçim Rüzgar yapıyor. Rüzgar ilk kimi seçiyorsun?
Ben takım kaptanıydım. Hayır, takım kaptanı Rüzgar.
Bir saniye, Rüzgar seçiyor şu anda. Rüzgar ilk kimi alıyorsun takımına?
Neydi ama ben...
Kimi seçiyorsun Rüzgar? Selen'i alıyorum diyecek şimdi.
Beni.
<laughs> Alpan da benim.
Hayır. Rüzgar lütfen. Rüzgar. Seçiyorum.
Ve Rüya Rüzgar'a gidiyor.
Hayır.
Ve ben de Selen'i alıyorum. Selen bizim takımımda. Rüzgar sıra sende. Alpan'ı aldı. Ben Toprağı alıyorum. Toprak sen benim takımımdasın. Rüzgar sıra sende.
Bilge kaldı bize.
Bilge ve İpek kaldı. Rüzgar Bilge mi İpek mi? Bilge mi İpek mi? İpeği al, İpeği al, İpeği al, İpeği al, İpeği al.
Bilge al. İpek al.
İpeği al. Bakalım kim aldı. Ve Bilge'yi aldı. İpek bizim takımda. Bizim takım toplanın, toplanın. Başlıyoruz. Sen frisbee koş getir bana teyzeciğim.
Tamam o zaman.
Orada.
Bizim kalecimiz Rüzgar. Bilge ile ben orta sahayız. Alpan da forvet. Forvet ne yapıyor? Forvet kaleyi koruyor. Kalenin önünü koruyor.
Hayır, forvet gol atıyor.
Aa, ben gol
Defans kaleyi koruyor. Selen bizde taktik yok, bam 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 dalıyoruz. Bizim kalede o ağaçtan kaldırıma kadar, tamam mı? Kaleci olacak bizde.
Ben.
Sen mi? Orta saha, sen de git forvete, ben de defansa takılırım. Sen de geç şuradan, şurası kale. Orası değil oğlum, kale şurası. Şuraya geç. At top atışıyla başlıyor oyun. Yardır gönder topu. 3, 2, 1. Ve maç başladı. Maç başladı. Top bende. Topu aldım. Selen koş. Ya kaleci tuttu ve çok güzel gol atacaktı neredeyse. Bu takımda en iyi ben olabilirim arkadaşlar. <laughs> Sizi ne zaman bıraksam burada yuluyorum. Gelin bir şey söyleyeceğim şimdi size. Çekirdek keyfi yapalım mı?
Evet.
Çekirdeğimiz var, cipsimiz var, patlamış mısır da var. Koşun. Kızlar cips kim istiyor?
Ben istemiyorum.
Peki cips isteyen yok.
Hadi biz gidiyoruz.
Mısır isteyen, mısır. Mısır. Mısır isteyen var mı?
Evet.
Evet, mısırı da aldılar elimden.
Hayır ben istemiyorum.
Tamam, Selen istiyor ama mısır alın. Bir şey söyleyeceğim, mısırdan ben kendime de birazcık alayım ya. Alpan patates cipsi istedi. Al Alpan, bu sana. Bana bu kadar mısır yeter diye düşünüyorum. Olan mısırı da götürelim. Kızlar geldim. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Sınıftaki olayları konuşmaya başlayalım. Aç aç aç, şunu da al bu sana. Al bu sana. Bu da bana. Çekirdeği de aç Selen, aç ağzını bunu yerken. Ha, devam. Aferin sana. Şöyle ben de alayım.
Anne çekirdeği açsana, biz açamadık.
Açayım hemen, bekliyorum. Kızlar yalnız şöyle bir şey var. Çekirdeklerin kabuklarını bunlara atın ki. Ben de alayım oğlum. Şey yapma, anlatın bakalım. Meyve suyu da getireyim mi?
Harika. Ne olmuş anlatın bakalım neler var.
Ben okuldaki park kaldırıyor, basketbol sahası da ne oldu?
Her şeyi öğrenmek istiyorum. Okula basketbol sahası mı yapıldı sizin okula?
Evet.
Güzel mi?
Futbol vardı ama çeyrek finalden önceki şeyden çeyrek finale gidecektik, kaybettik ama bizi dördüncü sınıflarla yarıştırıyorlar.
Bir de dalga geçtiler.
Evet ya.
Dalga mı geçtiler? Örselemişler sizi. Ama bir şey söyleyeyim. Sizin sınıfın erkekleri de gerçekten 2 senedir doğru dürüst yani hiçbir şeyleri yok, başarıları yok yani. Totalde bir tane mi ne kazandılar? Yalansa yalan değil.
Evet.
Biz burada çekirdek eşliğinde sohbet ediyoruz arkadaşlar.
3 kere kazandık. 3 kere kazandık. 3 geçen sene 3 kere kazandık ya.
Rüzgar nerede ya? Dur ben Rüzgar'ı da bulayım.
Evet.
Rüzgar! Söyleyeceğim gel sen de böyle otur anneciğim gel. Bir şey söyleyebilir miyim? Şu an az önce arkadaşlar Rüya'nın kafasına bir örümcek kondu. Ne kadar biliyor musunuz? Şöyle şu kadar bir şey ama Rüya'nın küçücüktü.
Ya o kadar değil. Ya bu kadardı arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar küçücük tam şurada ben elimle aldım düşünün yani.
Kafasının burasında kocaman örümcek duruyordu. Ne küçücüğü.
Tamam Rüzgar burada o sizi korur tamam.
Şöyle şöyle yürüyordu. Ben
Nasıl yürüsün hayvan? Hayvanın yürüyüşünü de tarif edin.
çekirdeği bağlar kaçarım.
O zaman bir şey söyleyeceğim. Gelin buraya Rüya, Bilge, Selen gelin. Gelin. Madem korktunuz mu böcekten? Böcek nerede olur? Doğanın ortası. O zaman doğadan gidelim. Yürüyün eve gidiyoruz o zaman.
Hayır.
O zaman oturun. Çök çök çök. Aferin size. Rüzgar sen nereye gidiyorsun ya? Rüzgar bu gürültüyü dinlememek için ayrı bir yere oturdu. Masaya oturması peki. Küçücük örümcekten korktular Rüzgar ya. Gel biz yiyelim anneciğim. Ben mısırımı yiyeyim sen de cipsini ye gel. Gel oğlum. Kedi seni takip ediyor farkında mısın? Sen Rüzgar'ı mı takip ediyorsun küçük kedicik? <laughs> Nasıl geliyor? <laughs> Rüzgar oturdu seni bekliyor. Rüzgar da aynı şekilde oturdu. Kediyle karşılıklı. Rüzgar kediyle anlaşıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Çok tatlıymış. Bana bak fotoğrafınızı çekeyim ikiniz. Aha bana geliyor. Bana gelme. Ben şey yapamıyorum. Birazcık korkuyorum. Gel gel.
Gel bekle.
Dikkat et düşme. Yok elimizde bir şey. Ona bir tane yiyecek bir şey verelim mi küçücük? Gel. Gel.
Tamam hadi. Yürü olma.
Acır bucur olmaz. Şundan küçücük şöyle bir götür bakalım yiyecek mi? Tamam mı? Gel. Gel bakalım.
Biliyor musun?
Beğendi mi? Ay acıkmış Rüzgar.
Bir tane daha getireyim mi?
Bir tane daha. Gel şuraya koyalım da toz olmasın gel. Şöyle küçücük bölelim. Tamam mı? Nerede bizimki? Gel. Ah.
Tatlı kısmından vermiyorsunuz değil mi?
Yok yok tatsız kısmından poğaça kısmından veriyoruz. Kedi besliyoruz.
Evet.
Aferin anneciğim sana. Karnı acıkmış o kedinin. Rüzgar su da verelim ona olur mu anneciğim?
<laughs> Rüzgar ya çok tatlıymış bu kedi. Arkadaşlar siz de doğada böyle yürüyüş yaparken görürseniz böyle dostlarımızı, küçük dostlarımıza sizler de yiyecek veya su verebilirsiniz. Bu hem çok güzel bir davranış hem de onların karnını doyurmuş, susuzluğunu gidermiş oluruz. Çıkabilir misin en tepeye kadar?
En tepe az önce ben çıktım.
Ben görmedim. Bir daha çık ya lütfen. Bakıyorum, izliyorum seni. Ben de çıkayım mı? Taşır mı acaba beni? Çıkmayayım, hadi sen çık. Çık bakalım en tepeye kadar çıkabilecek misin Rüzgar? Kızlar ne yapıyor ya burada? Haydi Rüzgar, haydi Rüzgar, haydi. Çıktı en tepeye şimdi. Aferin sana. Kızlar gelin bakalım hep beraber. Nasıl geçiyor pikniğiniz? Güzel mi? Biraz yorulmuş gibi. Aslan uyuyakaldı biliyor musunuz? Gerçekten yorgunum.
Anne buraya en hızlı çıkabilen yarışması yapacağım.
Tamam Rüzgar in. Kızlar arasında yarışma yapacağım şimdi. Arkadaşlar herkes ağacın oraya, ağacın oraya geçin. Herkes ağaca, ağaca, ağaca. Rüzgar, Rüya aşağı, ayaklar aşağı, ayaklar aşağı. 3, 2, 1. 1 dedim, başla demedim. Geri gelin. Geri, geri, geri. Başla demedim ki. Başla dediğimde başlayacaksınız. Tekrar. 3, 2, 1. Başlama. Başlama dedim. <laughs> Geri, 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 geri. Allah, Selen içeride kaldı. Selen bir balık, Selen bir balık gibi ağları. Ayaklar aşağı. 3, 2, 1 başla. Allah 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 Allah. Kim en çabuk çıkacak? Hemen hemen hemen. Rüya çıktı, Rüya birinci oldu. Ve Rüzgar da birinci oldu. Rüzgar daha fazla çıkma bence. Hadi aşağı. Bilge iyi misin? Bilge hamsi gibi balık ağlarına takılmış. İyi misin? Rüya oturdun oraya var ya. İyisin değil mi? İpler acıtmış olabilir canım. Selen sen ne yapıyorsun? İpten atlamaca. İp atlama bu değil.
En üstten buraya uçan ben.
Ay bir şey söyleyeceğim. Biz niye ip atlama yapmadık? İpimiz mi yok bizim?
Ya ben ip getirecektim, unuttum.
Rüzgar ne oldu? Sakin ol. Şimdi beni iyi dinle. Sakin bir şekilde ayağını bir tane aşağıya.
Yardım edeceğim ama. Baby'si kurtarma.
Adım aşağıya. Aynen öyle. Şimdi elini tut. Evet, bir tane daha. İşte bu kadar. Kendin çıkabildiğin yerden her zaman kendin inebilirsin. Ben çıkarsaydım inemeyebilirdin işte o zaman. Bakayım.
Ya al şunu.
Ya abla olmak buna gerekti. Minnoş bir abla bırakıyorum buraya. Evet kızlar hadi bakalım. Eğlenceye devam o zaman.
Ne yapalım?
Ne yapalım?
Kovalamaca, evet.
Koş Rüzgar, yakala hepsini. Allah Allah. <laughs> Saat yapayım o zaman, bir kahve falan içeyim değil mi? Kovalamaç oynuyorlar sonuçta. Kovalamaç ben. Aa, O zaman donusunu oynayalım mı?
Donusunu.
Don. Ben ebeyim. Don. Bilge sen de dondun. Sıra Selen'de, gel buraya Selen. Ve muhteşem gezimizde muhteşem bir yer. Hay ay. Gel gel gel.
Anneleri korkuyor.
Bebekmiş daha, gel. Ay çok güzel. Ayaklarımı kokladı dolaştı.
Maşallah.
Rüya çok tatlıymış. Rüzgar sana mı geldi? Kocaman senin kadar ama çok tatlı değil mi? Bir şey söyleyeceğim. Biz de mi alalım? Hadi çıkın oradan bir kere yuvarlanın. Yürüyün. Arkadaşlar pikniğimiz tüm hızıyla devam ederken ben keyif yapacaktım sözde değil mi? Yürüyüşe diye çıktık. Şu anda bir saniye yatın orayı, ben çekiyorum. Şu an bakın yuvarlanan 3 tane kişi bırakıp. Gönder gelsin Rüya. Yuvarlan anneciğim. Döne döne. <laughs> Bu rüzgar başladı bile. Ne yılanı ya? Burada yılan ne arasın? Rüya gerçekten yuvarlanıyor. Bilge tam ters tarafa yuvarlanıyor. Bilge, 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 Rüzgar geldi. Çarpıştılar.
Başım dönüyor.
Başın mı dönüyor? Rüzgar çok iyi yuvarlanıyorsun. Tut elimi, tut.
Anne gerçekten başım dönüyor.
Ne oldu ya? Azıcık döndüm, başım mı döndü?
Anne öyle bir şey değil.
Koş koş koş.
Roller coaster gibi.
Yok be.
Hadi sen de ne?
Ne?
Hadi.
Bak beni gaza getirme, etrafta insan da yok. Vallahi denerim.
Hadi.
Şenay ben gidiyorum, ben de deneyeceğim. Hoşça kal.
Ver telefonu bana. Ver telefonu.
Gidiyorum ben de. <laughs> Şaka şaka, yürüyün yürüyün yürüyün.
Hadi hadi ya. Hadi hadi.
Hayır hayır. Beni gaza getirmeye çalışma çocuğum. Yürüyün. Resim zamanı diyor muyuz Rüya?
Hayır. Bunları ikiye böleceğiz zaten.
Rüzgar nerede?
Aynı olacak yani. Eşitlik olmak için.
Hah, Rüzgar resim yapalım mı birazcık? Ya şu masaya oturun isterseniz. Kocaman boş bir masa. O Rüzgar'ın defteri Rüzgar, Rüya onu ona ver.
Tamam. Alper'le toprağa birer sayfa verip onu
Tamam ona ver ama o onun kararı. Allah, iyi misin? Evet şimdi kağıtlar çıksın, kalemler çıksın. Bomboş tabii, bomboş kağıda. Benim resmimi yapar mısın Rüzgar? Piknikte resim keyfi.
ne çizdirsem acaba onlara?
Ay bilmem valla ben de. Sen ne dersen.
Ben armut falan çizdim.
Toprak gel hadi sen de otur. Bilge, Selen hadi gelin. Resim, benim sesime ne oluyor? Eyvah, sesim kısılıyor olabilir mi benim? Bilge sesim değişik çıkmaya başladı. Bilge. Ya sesim kısılırsa ne yapacağız biz bu işi?
Bence düzgün.
Ya, düzgün mü? Ama az önce bağırınca bir şey çıkmış. Siz bir resim yapın. Şimdi benim birazcık sesim kötü ya. Hepiniz benim için bir resim yapın. Benim resmimi yapın. Yapar mısın Selen?
Ben yaparım. Tamam.
Tamam. Hadi bakayım poz veriyorum.
Ben şunu öğreteyim.
3, 2, 1 pozumu verdim. Beni böyle çizin. Bakalım ne resimler gelecek. Bitti mi senin resmin?
Resmim nerede?
Topraktan mı? Ne top?
Benim resmim nerede?
Bilmiyorum ki, hiç görmedim. Bilge senin resmin bitti mi?
Benim resmimi nereye
Hangisi seninki?
Bu Bilge'ninki. Bu.
Çok güzel olmuş. Niye çarpı koydun üstüne?
Selen koydu.
Neden böyle bir şey yaptın? Selen bizimle değilsin mi? Bu Selen'inki değil mi? Çok güzel olmuş.
Anne bunlar da benimkiler. Bunu da ben çizdim.
Bunlar da seninkiler. Bunlar gelinlik mi giymiş kız? Ne yapıyorlar bunlar?
Abiye. Abiye.
Ha, abiye mi çizdiniz?
Benimki burada.
Bakayım. Çok güzel olmuş Alpan seninki de. Ela seninkine bakayım. Seninki de çok güzel olmuş. Çok güzel çizimler yapmışsınız. Bence oldukça güzel. Rüzgar'ın çizimini gördünüz mü? Arkadaşlar bu ben. Bu da Can abiniz. Gerçekten bence çok <laughs> benziyorum. Saçlarım böyle zaten benim. <laughs> Yavaş yavaş kalkalım mı? Hava kararmaya başladı.
Hayır.
Pikniğimiz bitsin artık.
Hayır. Ben izin vermiyorum.
Nasıl hayır? Yok o kalsın Alpan. Ama bir şey söyleyeceğim. Artık eve gitmemiz gerekmez mi?
Hadi
Puanlıyorum o zaman.
Bu benim.
Peki jüri puanla o zaman.
Bu benimki yok. Ben öylesine çizdim.
Biz futbol oynayalım mı seninle? Arkadaşlar puanlama bittikten sonra pikniğimiz de bitiyor artık yavaş yavaş. Arabalara binip evimize dönüyoruz. Hadi videoyu bitirelim mi artık yavaş yavaş? Gelin böyle kızlar.
Bana da gösterelim.
Arkadaşlar bugün biz piknik yaptık. Bütün gün çok eğlendiğimizi düşünüyorum. Rüya sen eğlendin mi? Bayılmış yorgunluktan. Selen sen eğlendin mi? Bilge sen?
Evet.
O, süper. Rüzgar sen eğlendin mi bugün?
Evet.
Hepimiz çok eğlendik arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz
Like atmayı, kanalımıza aşağıdan abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
yorgunluktan bayılan bir rüya bırakıyorum buraya. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Ela da bize sonradan katıldı. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın.